Hoş geldin be ya.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin. Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin. Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten üç soru soracağım. Doğru. Soru iki. yedi artı iki kaç yapar? Mükemmel. Doğru cevap. Son soru. üç eksi sekiz. Sen bir dahisin. Başardın çocuk. Geldi ödülünü al. Kocaman bir elli kuruş. Parayı almak için üstüne tıkla. Köşede paranı... Soru bir. sekiz. Eksi. Harikulade bir cevap. Soru iki. iki. Doğru. Son soru. Artı. Kere.
Koridorda koşmak yasak. on beş saniye. Cezalısın. Bunu bilsen iyi olur.
Seni girdim. Beş kere zıpla. Bir, iki, üç, dört. Harika. Bunu sonra tekrar.
O benimdi lan.
D S yürü cezalısın.
Tur zamanı.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Ben arabanın anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar? Vay anam ben belalıyım be vay anam.